Yine size analizlerde bulunacağız. Yine Mehdi, Mehdi konusunda analiz edelim. Ya senin işin yok, sabah akşam Mehdi konusunu anlatıyorsun. Ümmetin diğer sorunları var. Millet namaz kılmıyor. Bana gelen yorumlara bak. Aynen. Ümmetin kepazeleri, sapık alimleri, kendini bir halt zanneden cahil alimlerinde olduğu gibi. Mehdi'den daha önemli konumuz var. Senin Mehdi'den daha önemli bir konun yok. Tüm peygamberlerin kendi ümmetinden korkuttuğu deccaliyetin fitnesinde yaşıyorsun. Senin daha önemli bir konun yok. Şeyh Tusi'nin El Gaybeti. Ebu'l Hacef şöyle diyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Mehdi'nin gelişiyle müjdelenin. Sana Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor. Mehdi'nin gelişiyle müjdelen diyor. Daha sana bundan daha büyük hediye yok. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kendi yaşadığı dönemde, yani en üstün, gelmiş geçmiş en iyi karakter, en azametli, Allah tarafından en övülen insanın kendisi bile Mehdi konusunu anlatıyorken sen niye anlatamıyorsun? Özellikle Mehdi'nin yaşadığı zamanda niye bunu anlatamıyorsun? Ey ümmetin sapık alimleri, ey cahil alimleri, ey kendilerini bir halt zanneden alimlerimiz, ey bu ülkedeki tarikatlar, cemaatler, niye anlatamıyorsunuz? Meseleniz ne? Bu sözü üç defa tekrarladı. Mehdi ile müjdelen, Mehdi ile müjdelen, Mehdi ile müjdelen. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam üç defa bu sözü tekrarladı. Peki siz niye tekrarlamıyorsunuz? Siz niye analiz edemiyorsunuz hadisleri? Sizi bundan alıkoyan nedir? Sizin sahte imanınız mı? Yani Allah'a inanıp inanmadığınız bile belli değil. Sizin arkanızda namaz bile kılınmaz. Çünkü yaşadığın zaman deccaliyetin fitnesi. Senin bunu anlatman gerekirken boş beleş şeylerle muhatap oluyorsun. Bu boş beleş şeylerle muhatap olman senin imanının o zaman yarım yamalak iman olduğu veyahut da yarım yamalak bir Müslümanlık içinde yaşadığınızı gösteriyor. Çünkü siz peygamberi muhalefet ediyorsunuz. Siz dine muhalefet ediyorsunuz. Siz Allah'a da muhalefet ediyorsunuz. Tebliğ metoduna muhalefet ediyorsunuz. Yani düşün, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam döneminde yaşıyorsun. Biri çıkıp gelse, ya peygambere ne gerek var? Biz zaten hac ibadetini yapıyorduk. Tamam doğru. Mekkeli müşrikler de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan önce de veyahut da onun doğumunda da veyahut da onun peygamber oluş zamanında da yine hac ibadetini yapıyorlardı. Allah da biliniyordu. Zaten müşrik ne demek? Allah da var, biz de varız. Ama mesele nedir? Mesele müşrik sistemidir. Mesele nedir? Mesele bir elçiye tabi olup olmamaktır. Mesele peygamberi kabul edip etmemektir. Çünkü peygamber demek zaten Allah demek. Allah'ın esmasını tecelli ediyor. Allah'ın esmasını taşıyor. Senin peygamberi kabul etmen Allah'ı kabul etmendir. Kur'an'da yer alan Resul'e itaat Allah'a itaattır. Manası budur. Yani aslında sen Allah'ı kabul etmiyorsun. Allah'ı anlatmıyorsun. Mesele de orada.
Yani Mehdi'yi neden kabul etmezler? Onların içinde yaşadığı için. Onlar gibi olduğu için. Mehdi'yi neden kabul etsinler? Bir peygamber neden kabul edilsin? Bak yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Allah'ın sekiz büyük övgüsü var. Bunlardan birini sana söylüyor. Yani şehitlerin en üstünü, yani Hazreti Hamza'dan bahsediyor. Ondan sonra ne diyor? Bu ümmetin iki tane varisi bizdendir diyor. Hasan Hüseyin ve Mehdi. Zaten Hasan Hüseyin direkt peygamberi temsil ediyor. Yani peygamberin soyunu. Onu çıkar, Mehdi'yi bahsediyor. Yani bir insan düşün, benim varisim gelecek. O benim işlerimi yönetecek diyor. Sen o insanı çok seviyorsun ama ve o insanın varisim dediği Mehdi'yi anlatmaya bile telkin etmiyorsun. Sonra Hüseyin'in omzuna dokundu. Mehdi Hüseyin'in soyundandır. Zaten Mehdi Hüseyin'in soyundan gelecektir. Bazı rivayetlerde Hasan soyu yok. Hasan değil. Şehit olan Hüseyin'di. Onun soyunda olması gerekiyor. Çünkü Hüseyin neden şehit edildi? Sahte ilahlık düzeni vardı yine. Yezid tarafından bir siyasal İslam akımı vardı. Mehdi'nin de muhatap olacağı şey bu. Sağda Mehdi intikam için gelen bir karakter. Bu Şiilere de mesela anlamak bazen zor geliyor. Ömer'e, Hazreti Ebubekir'e, Hazreti Ayşe'ye düşmanlık ediyorlar halbuki Hazreti Hasan ve hatta Hazreti Hüseyin kendi çocuklarına Ömer'in ismini koydular. Ebu Bekir'in ismini koydular. Mesela Hasan'ın çocuklarına Ömer, Ebu Bekir. İşte Hazreti Hasan'ın soyundan Ömer ve Ebu Bekir var. Şey, bu soy kütüğünde dün biraz baktım. Böyle Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın soy kütüğü. Babasının ismi, dedesinin ismi. Şöyle baktım. Mehdi'nin babasının veyahut da dedesinin ismi ne olabilir diye. Bir analizde bulundum. Ee, Peygamberin babası Tanrı'ya hitap, Allah'ın kulu. Peygamberin kendisi nedir? Övgüye değerdir. Övülmüş olandır. Yani babası çocuğunu müjdeliyor. Babasının isminin anlamı çocuğunu müjdeliyor. Allah'ın kulu övülmüş olandır. Yani Mehdi'nin babasının ismi Mehdi'yi müjdeleyecek. Size bu ince ayrıntıyı da kimse söyleyemez. Mehdi'nin babasının ismi Mehdi'yi müjdeleyecek. Tıpkı peygamberde olduğu gibi. Babası Abdullah, Allah'ın kulu, Tanrı'nın yarattığı kul ve peygamberin ismi nedir? Övgüye değer olan, övülmüş olan. Bu hem Allah'ın kendisidir hem Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dır. Mehdi'nin isminin anlamı da bu şekildedir. Mehdi'nin babasının ismi bir Tanrı'ya hitaptır ve Mehdi'yi müjdeleyecek. Bak, Mehdi'yi müjdelemesi gerekiyor. Ve Mehdi'nin isminin anlamı da hem kendisidir hem Allah'tır.
Tıpkı peygamberde olduğu gibi övülmü, övgüye değer olan, övülmüş olan Muhammed isminin anlamı. Mehdi'nin isminin anlamı da bu şekildedir. Hem kendisidir, hem Allah'tır, hem de babasının ismi de onu müjdeleyecek. Babası onun müjdeleyeceği için seçiliyor. Bu size ince ayrıntıyı da size fazla insan da veremez ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın baba isimlerine bakınız, soy kötüğüne. Orada çok isimler geçiyor. O isimleri yapay zekaya sorduğun zaman bunlardan hangisi Mehdi'nin babasının ismi veyahut da Mehdi'nin ismi olabilir? Sana sadece iki tane isim verir. Abdullah, bir tane daha verir. İşte o isim Mehdi'nin ismidir. Ve diğer veren olan. Ve Abdullah isminin anlamında Türkçe karşılığı veyahut da kendi dilindeki karşılığı neyse onu alacaktır. Çok fazla hadis var Şiilerden. Şiiler de büyük ihtimalle bu hadisi açmamış. Yabancı kaynaklardan size şey yapacağım. Onu da sonraki günlerde açacağız. Ha, bazıları çıkıp diyor ki ya Şiilere güvenemeyiz, sen güvenme. Ben güvenirim. Ben Şiilerden gelen kaynağa da güvenirim. Sünnilerden gelen kaynağa da güvenirim. Veyahut da diğer içtihat alimlerden gelen kaynağa da güvenirim. Fark etmiyor. Önemli olan Kur'an'ın akışına ters olmaması gerekiyor. Veyahut da peygamberlerin karakterine. Önemli peygamberler veyahut da Hazreti Musa mesela Firavundan korkup da sabah akşam ümmetiyle muhatap olmadı. Tam tersi Firavun'la da muhatap oldu. Yani bu tarz harekette bulunmaması hadislerin. Yoksa mesela şey diyorlar, Mehdi Kara denilen bir yerde çıkacak. Halbuki Şiilerden gelen, ben Arapçasına baktım, Kurra diye geçiyor. Kara diye geçmiyor. Kurra diye bir yerden. Kur. Parantez içinde A, Kurra. Sana onu da analiz ettik. O Kurra ile veyahut da kara fark etmiyor. Peygamberin karasıyla aynı olması gerekiyor. Çünkü peygamberin doğduğu yer de karadır. Sanırım bu gidişle Mehdi bulacak ilk kişi sen olacaksın. Derin araştırma yapıyorsun. Bu tamamen e, Mehdi bulmak nasip işidir. Yani bilip bilmemekle ilgili değildir. Allah nasip eder. Ha, bilip bilmemek, iyi analiz etmek de ekstra bir şeydir. Yoksa peygamber döneminde mesela Ebu Cehil'in ismi bize göre Ebu Cehil'dir. Ama gerçek ismi farklı. Neden Ebu Cehil? Çünkü peygamberi kabul etmedi. Bir şeyleri bildiği halde peygamberi kabul etmedi. Demek ki nasip. Allah ona o nasibi vermedi. Yani bir şeyleri bilmek, araştırmak da Mehdi bulmak anlamına gelmiyor. Veyahut da Hazreti Ömer neden, nasıl Müslüman oldu? Yani çok mu iyi biliyordu? Yok. Nasip meselesi. Yine bütün bu söylediklerimizden doğrusunu Rahman bilir.